Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Dostlar, bugün hüzünlü bir hikaye anlatacağım sizlere. Bir ruh hastasının hikayesi. Düşünün, bir şehirde deprem oluyor ve hemen o şehirde Afet Acil Yönetim Merkezi kuruluyor ve gerekli kurumlar katılıyor. İçişleri Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Valilik gibi 269 kalemde kurum temsilcisi katılıyor ve toplantıda deniyor ki bu toplantının aynısı yarın da var. Söz konusu ruh hastası o toplantıya katılıyor ve toplantıda deniyor ki canlı olarak. Ve o ruh hastası da bunu söyleyen devletin ikinci makamı, temsil makamı bunu söylüyor. Diyor ki o toplantıdan yarın da var. Bakın bu toplantıdan yarın da var. İzliyoruz onu canlı yayında ve ruh hastası diyor ki ben davet almadım. Ben davet edilmedim diyor. Allah'ım. Psikologlar, psikiyatristler, göreve, savcılar falan değil. Çünkü bu hasta. Muayene ücretini ben ödeyeceğim. Vallahi billahi gidin makamını çalın, siz hastasınız deyin. Lütfen. Acıyın şu adama. Gündemde kalmak için yalanlarla oluşan bir dünyada yaşıyor. Şizofren hastası falan da olabilir. Çok ciddi. Lütfen. Ben şaka yapmıyorum. Gerçekten üzülüyorum. Hani onun tabiri var ya, üzülüyorum. Ben de üzülüyorum. Senin için üzülüyorum. Hastasın. Yazık. İstersen 96 milyon insan oy versin. Hastasın. Göz göre göre yalan söylüyorsun. İnsanların gözü bağlandıysa ben ne yapayım? Kulakları duymuyorsa ben ne yapayım? Açıp bakmıyorlarsa ben ne yapayım? Her söylediğine inanıyorlarsa ben ne yapayım? Hasta bu adam, hasta. Şimdi İmamoğlu taraftarlarından da izleyenler olabilir başlıkta İmamoğlu geçtiği için. İspatla burada bu videoda her şeyi ispatla söyleyeceğim. Yalancı olduğunu bizzat görün. Ha kabullenmezsiniz, bir şey bulursunuz, ne bileyim bir yerden. Hani burada bulacak bir şey de yok. İzleyeceksiniz şimdi videonun sonunda, siz karar verin. Bakın söylediğim gibi ilk gün toplantı yapılıyor. Akom o da geliyor ve öyle arkaya bir yere de oturtulmuyor. En öne oturtuluyor. Direkt Fuat Oktay var. Bakanların yanında oturuyor. Efendim toplantı açıklama yapılıyor. Deniyor ki yarın da bu toplantıdan var. Ve yarınki toplantıya da açıklama 269 kurum temsilcisi katılıyor ve bu kurum temsilcilerine özel olarak davet gitmiyor. Öyle bir davet gitmiyor. Hiçbirine bakın 269 diyorum. Bir sürü kurum gitmiyor. İmamoğlu diyor ki ben davet edilmedim. Ne istiyorsun sen ya? Yani ne amacın ne? Şey mi sermeli lazım? Uçakta sana şey mi gönderecekler? Yarın toplantımız var. Katılır mısınız? Ekrem Bey? He? Sonuçta şu kadar oy almış değil mi? Sana özel bir davetiye gidelim. Hani diyor ya ben bu kadar oy aldım. İşte İstanbul düşünüyorum falan. Ne yapmaları lazım mı?
Soruluyor. 3 kere soruluyor. Bir kere bile değil. Soran da Fox muhabiri falan ha içeridekiler. Onlar da anlamıyor. Yani diyor ki soruyor. Hatta izleyelim siz görün. Şimdi ben söyleyince bakıp araştırmak zor gelebilir bazı onu izleyen taraftarları, fan club'larını. İzleyelim görün. 3 kez soruluyor. Bakın ne cevap veriyor.
Başkanım, kısa bir sorum olacak.
Evet.
İstanbul Valiliği'nde bu sabah bir toplantı yapılmış. Türkiye Afet Müdahale Planı toplantısı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Başkanlığı'nda. Şu anda devam ediyor basına kapalı olarak. Bakanlar ve İçişleri Bakanı, Çevre Şehircilik Bakanı. Siz davet aldınız mı?
Arkadaşlarım orada şu anda benim. Yani evet, genel sekreter yardımcımız ve diğer arkadaşlarımız orada.
Belediye olarak mı davet edildiniz yoksa size geldi davet, siz yoğun olduğunuz için?
Yani bugünkü programda genel sekreter yardımcımız ve arkadaşlarımız orada.
Bir davet geldi yani size.
Genel sekreter yardımcımız ve arkadaşlarımız orada. Tamam.
Çağrıldın mı be adam? Çağrıldın mı? Çağrıldın mı? Çok basit. Çağrıldın mı? Çağrıldın mı? Çağrılmadın mı? Genel sekreter yardımcım orada. Birim başkanlarım o genel sekreter. Niye söylemiyorsun? Mağduriyet. Bir mağduriyet şey yarat. Bir daha bir mağduriyet oluştur. Değil mi? He? İnsanlar yine öyle görsün. Aa bak çağrılmıyor, dışlamışlar onu. Oğlum ilkokul çocuğu musun? İlkokul şey misin? Ya öyle bir durumdasın ki sana şey mi yapmaları lazım? Arkadaşlar ikinci sayfayı açıyoruz. Hani derste yaparlar ya. Mehmet sen de aç. Ekremciğim sen de aç ikinci sayfayı. Sana özel böyle bir şey mi yapması lazım? Ki orada da söyleniyor ha. Hem çağrılıyor. Orada da söyleniyor. Ayrıca zaten oranın doğal üyesi. Yani oranın doğal üyesi. Orada koltuğu hazır. Biliniyor yarın toplantı yapılacağı da. Yalanlayan ilk kişilerden birisi de kim biliyor musunuz? Mustafa Balbay. Mustafa Balbay CHP'nin önemli isimlerinden. Diyor ki genel sekreterin çağrıldığı bir programa genel sekreter Büyükşehir Belediye Başkanı da çağrılmıştır nokta. O da diyor ki artık akıllı insan durmasından dolayı ben de doğru bir şey söyleyeyim, en azından bu kadar da kafasız demesinler. Çağrılmış diye açıklama yapıyor Mustafa Balbay, CHP'li isim. Sonra devletin ikinci ismi Fuat Oktay açıklama yapıyor. Artık kendine gel diyor. Bak bu deprem diyor İstanbul'un canı. Ya burada da kendini göstermek için uğraşma. Her yerde kendini konuşturmak için uğraşma be adam diyor. Açıklama yapıyor. Beraber izleyelim Fuat Oktay'ın da açıklamasını. Sonra devam edeceğiz. Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasına vereceğiz. Hakkaniyetli olalım. Onun söylediklerine bakalım. Yine komedi bir şeyler söylemiş. Fuat Oktay'ınkini izleyelim önce.
İnsan hayatı üzerinden siyaset yapanlara sesleniyorum ben buradan. Bir kez daha. Seviyelerini koruyor olmaları gerekiyor. Burada söz konusu olan benim İstanbul'daki vatandaşımın hayatı ise bu hayat üzerinden hiç kimseye siyaset yaptırmayız. Biz son derece samimi olarak tüm tarafları ilk andan itibaren davet ettik. Buna İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahildir.
Ve başkan da geldi, akşam burada bu çalışmaların içerisinde bulundu. Toplanma alanları dahil çok ilginç bir şekilde sürekli gündeme geldiği için bu İstanbul'da bunu ifade ediyorum. Orada da bu çalışmaları gördük. Orada da kendisinin de olduğu bir ortamda bu açıklamayı birlikte yaptık. Sonrasında kanal kanal dolaşıp bu vardır yoktur tartışmasına girmek kadar anlamsız bir şey olamaz. Bugün sabahtan beri çalışıyoruz. Yine aynı şekilde akşam ayrılırken tüm bakanlarımıza, bütün herkese davetimizi tekrarladık ve burada olacak dedik herkes. Sabahta yine ayrıca ifade edildi, davet edildi. Ama sonrasında bakıyoruz, sosyal medyada çok ilginç şekilde başka şeyler dolaşıyor. Bu kabul edebileceğimiz bir yaklaşım tarzı değildir. Bakanlarımızın burada olduğu, bakan yardımcıları seviyesinde tüm bakanlıklarımızın, birinci ordunun, sahil güvenliğin, jandarmanın burada, valimizin burada olduğu bir ortamda şehirden sorumlu arkadaşımız hem burada olmayacak, sonrasında da gidecek bunun siyasetini yapacak. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Biz burada siyaset yapmıyoruz. Biz burada İstanbul'daki vatandaşımızın hayatı söz konusu ise, insan hayatı söz konusu ise biz onunla ilgili hazırlıkları yapıyoruz.
Evet. İşte devlet gelini, devlet adamlığıyla diyor ki bak bu depremdir. Bak burada siyasi polemiğe gireceğine depremdir bu. Yapma bu siyasi polemiği. Orada yerin hazırdır. Biz sana söyledik, yarın toplantı var. Bu toplantı yapılıyor yani deprem olmuş. Ne yapıyorsun? Neyin oyununu oynuyorsun? Yok ben şey yapıldım, yok o ölmedim bilmem ne. Ki gözümüzle gördüğümüz bir şey ya. Hadi bu tamam da hadi kendisi hasta. Ben bunu biliyorum. 1000 tane de video yaptık orada. Açın bakın. Bir sürü yalanlar. Ya vali <laughs> yani kulağımızla duyduğumuz en yakın arkadaş Fatih Portakal diyor. Bakın bu isimleri özellikle söylüyorum. Fatih Portakal'ın sol camianın şeyidir ya. Onun bile ekrana koyamadığı vali it deyip basitlik deyip bu yalanı ya bir yalan atana bu hasta hasta bir tane değil bir sürü benim FETÖ'yle alakam yok diyor. FETÖ'nün şeylerine belediye imamını kalkıp belediyesine danışman yapıyor. FETÖ'cülere ödüller yağdırıyor. STV'de program yapıyor ama ben FETÖ'yle hiçbir alakam yok diyor. Her şey çok güzel olacak slogan diyor. Ben efendim işte seçim zamanı bir çocuk geldi. Oysa Beylikdüzü'nde de bu slogan aynısını kullanıyor. Bunları 1000 tanesini koydum. Aralarında yalan varsa dava edin. Çok açık söylüyorum. Bunu yalan dolan makam araçları yalan gidip kendi belediye meclis üyesi araçlarını koyuyorlar. Bisikleti makam aracı gösteriyor. Sinekleme aracını makam aracı olarak gösteriyor. Yine de o sayıyı tutturamıyor. Yalan dolan dolu. Artık bir insanlar da görmeli ya. Şunu bir artık bir görmeli değil mi ya? Ya insanın böyle sinirleri bozuyor artık, çok net ya. El insaf. Şimdi onun açıklamasına vereceğim. Hakkaniyetle onun yaptığı açıklamayı da vereceğim.
İzleyelim, üzerine konuşalım ya.
Bunu iddia eden insanlar şunu açıklayacak. Beni kim çağırdı? Kim aradı? Kaçta aradı? Nasıl aradı? Ve bunu ispat etsinler. Desinler ki biz İmamoğlu'nu aradık. Oraya gelen insanlar bir şekilde davet edildi herhalde. Ben çağrılmadım. Devletimin beni çağırdığı her toplantıya koşa koşa giderim. Suskunluğumun iki sebebi var. Bu depremin önüne geçmemesiyle ilgili direncim ve ısrarım. İkincisi de devlet adamlığı terbiyemdir. Bu şehirde siz hala sistem kurduğunuzu ve kurulan sistemde toplanma alanlarının mükemmel olduğunu savunuyorsanız, 16 milyon insan da bundan mutluysa ben de mutlu olurum bakın. Çıkar milletimin önünde milletimden özür dilerim. Ama değil. Ben kafamı kuma sokamam. Bu mu rahatsız etti?
El insaf be adam. El insaf. Göz göre göre. Ya bakın burada zaten az önce örnekler verdim. Bunun seçim süreci öncesi de yalan, seçim sonrası da yalan. Şu yaptığı açıklamalar gözümüzün içine baka baka işte söyleniyor. Bundan önce valilik açıklama yapıyor. Metin yayılıyor valilik. Bakın size o metni şuraya koyuyorum. Ya metinde diyor ki sen oranın doğal üyesisin diyor. Doğal olarak üyesisin diyor. 269 kurum diyor. Çağrılmadan geldi diyor. Senin ne farkın var deniyor. Bu devlet adabına yakışmaz diyor. Yani devlet adamlığından sustum diyor ya. Senin gibi devlet adam... Yani böyle devlet adamlığı olur mu ya? Ya hastasın hasta. Devlet kurumları, devlet hastanesi sana yardım etmesi lazım. Ben buradan devletime sesleniyorum. Sağlık Bakanlığıma. İnsanları yönetiyor bu ya. Böyle biri gelmemiştir. Bu kadar ben görmedim. Tamam çok kötü insanlar bu başa gelmiştir ama bu yalandan oluşmuş etik şey hep yalanla dolu bunun. Bakın seçimden sonra da yani zam yapmayacağız diyordu. Hamidiye suya zam yapıyor. Bir diyorlar ki işte devlet yapmıştır. Ulan devlet değil, belediyenin şirketi, belediyenin kuruluşu Hamidiye suya zam yapıyor. Yani yapmayacağız diyordu, yapıyor. Efendim servis ücretlerine zam yapıyor. Devlet yapıyordur, Ankara yapıyor. Twitter'da troller yazıyor devletin şeyi. Yahu devlet yapamaz. Bir açın TÜZÜ'ye büzüye bakın. Servisleri belediyeye bağlı. Zam mı o yapıyor. Taksiye zam yapıyor. Efendim onu şey yapar, nasıl belediye yapabilir? Belediyenin hakkıdır o zam. Belediye yapıyor. Yapmayacağız diyordu ya, işte onu yapıyor. Arkadaş ne istiyorsun? Yani sonraki şeylere ekmek su da açacağız diyor bir şey yok. Ana sınıf yapacağız diyor bir şey yok. Yani şu söylediği vaatlerden hangisini yapıyor? Biraz bakın araştırın. Hemen iki sevgi pıtırcı, iki tane konsere gidiyor. Halk adamı bilmem ne. Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın Allah aşkına ya. Birazcık araştırın ya. Şu gerçekleri görün ya. Süleyman Soylu da açıklama yapıyor. Orada koltuğu da hazırdı. Burada duruyor yani. Ve o koltuğu da arka sırada değil. Önde hazır ya. Bütün devlet söylüyor. İmamoğlu tek başına bak, İmamoğlu İstanbul'a paralel bir devlet kuruyor İmamoğlu. Söylüyorum ben buradan size. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli birisi.
Allah Allah yardımcı olsun. İstanbulluların da yardımcısı olsun. Ben öyle hak ettiler bilmem ne demiyorum. Çünkü orası devletimizin de lokomotif şehri ya. Böyle bir adam. Umarım görüyorlardır da pek de bilmiyorum yani ne kadar görüyorlar. İşte bu sosyal medyadan falan bak milyonlarca insan takip ediyor. Bilmem ne yapıyor sevgi şeyleri. İki laf ediyor hemen kanıyorlar. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Biz bu gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz dostlar. Bu kanal sizler sayesinde ayakta. Bu gerçekleri bu şekilde rahatça haykırıyoruz sizler sayesinde, sizlerin destekleri sayesinde. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler destek oldukça sesimiz daha çok kişiye ulaşacak inşallah. Videoyu da beğenirseniz bu da bakın çok önemli. Video öne çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olursunuz. Instagram'dan da takip edip video fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bunu çok önemsiyorum. Orada da yakında bir grup kuracağız inşallah. Bu kanalı birlikte yürütelim istiyorum. Video fikirlerinizi paylaşın. Bunlar benim için önemli. Videoyu da paylaşarak daha çok kişinin görmesine tekrar vesile olabilirsiniz. Bakın aşağıda böyle yorumlar geliyor. İşte biz bu gerçekleri görmüyorduk, etmiyorduk vesaire diye. Birçok kişinin bu noktada faydalanmasına bu şekilde vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda Allah ömür verirse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun efendim.